Evet, selamlar YouTube. Şu anda Dysmantle'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bölüm saymaya zaten bir süre sonra vazgeçeceğim, biliyorsunuz siz de artık. Gel. Gel. Ama. Oğlum sen niye? Taklayı da olur. Ben şu şeyi arttırmak istiyorum. Onun için bana seramik lazım. Seramik için de şöyle bir ev var mı lan sağda solda? Basit maymuncuk istiyor demek ki. Oyunda maymuncuk işi falan da var. Böyle bir dolaşayım. Vurabiliyor muyuz? Yok. Orada yumurta gördüm. O yumurtalar kesin pişiriliyordur ha. Hı. Hı. Ne güzel de vuruyor. Ağzına ağzına ya. Buradaki şeyleri de alayım da yaprakları. Şuna vurabiliyor muyum? Yok. Şuna vurabiliyoruz mu? Yok. Tamam abi, vuramıyorsak. Lan ne yapıyorsun? Manyak. Hı? İyi, kiminden kumaş düşüyor, kiminden şey düşüyor. Ama vuramıyoruz galiba. Tarayıcılar açtık. Oo, haritada büyük. Bunların hepsini böyle böyle açacağız o zaman. 3 tane daha şey verdi bize. Devam et. Bir ayrıl bakalım. Görev ne diyordu bize? Aa, minimap de açıldı. Çok güzel. Evet. Buna da o zaman tahliye bölgesine git demiş. Bu uzun bir yolculuğun henüz başında ama neyse ki artık temel şeyleri kavradın. Ödülleri aldık.
Gelsene lan bu tarafa, gel bu tarafa. Gel gel. Ana vazgeçti lan benden. Arabayı bir arayalım. Kafasını böğrüme sokup geliyorlar ya. Ha, seramik lan. Aha alamadık. Boş. Bunları depolayalım. Kafasını kaşıyor. Ben ne yapıyorum acaba? Sığınağın doğusunda bulunan tahliye bölgesine git. Canavarlar yeniden dirilişini durdur. Bağlantı kulesi düzeni üret. Bir bağlantı kulesinde ölümcül yayın yükle. Dur şu şeyi şuna vurabiliyoruz mu? Yok. Şuna yok. Şuna yok. Arayalım.
Abi ben yemek yiyip geliyorum.
Tamam. Buna da vuramıyoruz. Hoppa. Ay öldük lan. Vay vay. Hı. Nerede kaldık peki? Hı hı. Burada var bir tane.
Güney geçidi. Vay, SG kararnamesi kapatılmıştır. Abi benim normalde metal ihtiyacım var ama kendimi alakoyamıyorum. Hı. Burada bir tane. Tamam.
For those of you thinking of building your private underground shelters, I say this. Is that really something that will help your neighbors? Or is it an act of pure selfishness?
Arayalım.
Something that only a snake would do? This is an automated recording sent from K23, the Crown Station.
3 tanesinden bir domates çorbası. Tamam. Burayı açalım da tekrar ölürsek. Şuradaki seramikleri alayım. Seramikleri tamamladık. Aç lan şunu. Aç lan kapıyı. O puşta da gelecek. O puşta da gelecek sıra. Dur. 75 X bu verdi. Şuna vurabiliyoruz mu? Yok. Çok güzel. Yok, bir işe yaramıyor vurmak. Benim metale ihtiyacım var. Televizyonu parçalayabiliyoruz mu?
Ne metal mi var ya lan? Sanırım metal verecek. Yok. Kumaş verdi, metal verdi. Tamam. Araştıralım ne var şunda. Aha, iki metal de bu verdi. Şimdi dur lan. Bir tur öldüreyim. Elimdeki bıçaklar varken. Bunları da aldık. Hah şöyle. Push oğlu push sen. Aa, oraya basınca da mı şey yapıyor, canımız gidiyor. Bunları götüreyim bırakayım. Cesedimizi de bulabiliyormuşuz. Buna vurabiliyoruz mu? Yok. Ha, plastik bulabilirsek aslında hoş olur. Şey, ikisini bir hallederiz. Ben gireyim ben bir. Bunlara vur. Metaller alamıyoruz. Plastik bulursam affetmem. Sıkıntı değil. Metal vereceğiz ama ha şeyin bitmiş ya aslında. Bıçakları da geliştirebilseydim iyi olacaktı da. Ya öyle yapayım olmazsa. Bunları depola. Şimdi oradaki evi zaten temizledim. Ver şunları. Plastik lazım. Bir de basit maymuncuk lazım değil.
Burada var bir tane. Burada birini öldürmüşüz. Burada birini öldürmüşüz. Ha, plastik kaldı. Ne oldu lan? Oha, tavırdan bana ateş etmeye mi çalışıyorum? Lan plastik bir şey kalmadı mı ya? İki tane la, iki tane la. Vallahi çok değil la. Karanlık doldu zaten. Aha, şurada bir şey var. Bir tane plastik daha bulursam hem bıçakları upgrade edebileceğim. Kesin buraya da giremiyorum değil mi? Aha. Tamam. Eve gideyim, zaten bunlar geri doğacak doğmaya. Bari levyemle bıçaklarım iyi olsun da. Depola abi materyali. Tamam. Kamp yap. Teçhizat geliştirelim. Levye. Geliştir. Haydi. Metal. Bağlantı kulesi düzeni. Ne istiyor? 7 tecrübe puanı gerekiyor. Şu an seviye 3. Ha, 7. seviyeye kadar. Ama bir şey var. Dur bakayım. Üret abi bunu da. Üretilen bu eşya bir tılsımdır. Bu eşya tılsım yuvası yerleştirildiğinde özel etki sağlar. Daha fazla yuva açmak için daha fazla tılsım üret. Tamam. Envanter. Tamam. Eklemişiz abi bunu da oraya. Var mı başka bir şey? Var. Bir şey daha var. Ne var? Ha, şapka vardı. Plastik istiyor.
Şimdi şunu takibi bırak. Şunu takip et sadece. Demir istiyor. Demir içinde muhtemelen ileride daha şey, bakalım. Yok. Şu anda benim kaç vuruyorum? Çok güzel. Ne lazım? Metal lazım. Seviye 4. Kahve bir şey üretmeliyim. Tamam, üretiriz. Biraz daha seviye kapalım. Çok güzel. Metal. Plastik verecek. Çok güzel. Şimdi bakalım şuna. Ne istiyor ama bu alette hasar veremezmiş. Tamam. Ya şunu da alayım da. Şimdi hasar veremediğim bazı şeyler vardı. Şimdi bakıyoruz. Aha, televizyon hasar verebiliyoruz. Elektronik hurda bulduk. Elektronik hurda bize lazım olacak. Aha, bunları da. Bu ne lan? Kumaş mı? Ne bu? Ay. Peki şuna zarar verebiliyor muyuz? Yok. 24. Yok. Aha, bu da gidiyor. Çok güzel. Şunlar? Yok. Ben şunları bir <clears throat> kampa bırakayım. Şimdi kampa her dönemde şunu da yapmak zorundayım artık.
Böyle. 24 istiyor onun için. Buna vur. Vuramıyoruz. Buna vurabiliyoruz. Ne şey verdi lan. Yok abi şunu da. Kumaş. Plastik lazım şimdi bize. Plastik. Şuraya bir depola. Kapı nerede? Abi muhtemelen bu, yani muhtemelen ben gördüm bunu oynarken. Boss var. Oyunda bölüm bölüm. O boss'u geçmek için biraz şöyle kuvvetli olmak istiyorum. En azından bir süre. Çok güzel. Şu ne şey yapıp duruyor ya? Yanıp duruyor. Aha bunu bile sökebiliyorum. Çok güzel. Lan sana da vurabiliyor muyum lan? Zaten kampa gideceğim. İnşallah şey bulabilirsem. Plastik. Şimdi bir dakika. Şundan da plastik alırız. Şu beyefendiden plastik. Aa şey çok hoşuma gitti ama ya. Hani gelişiminizi hissediyorsunuz. O kamp ateşine eğer gidip geldiğinizde o bir şeyler yükselttikçe o gelişim hissediliyor yani.
Buna vuramıyoruz. Buna vuramıyoruz. Ama şuna vururum. Alamam ama vururum. 35 yapmam gerek diyor. Tamam baba. Metal veriyor. Metal yeterince var. Bize naylon lazım. Naylon. Görmüyorum ama vurdum. Bunu alamadığıma göre. Ha, burada şey mi var? Bakayım. Bize bu tarafa mı geldi acaba, diğer tarafa mı gitti diyor. Şuradaki şey gösteriyordu. Batı, doğu. Doğu bu taraf. Sığınağın doğusunda tahliye bölgesine git. Tamam, gideriz abi. Şimdi bir kamp yapmadan şuraya bir bırakayım. Ya da kamp yapabilir, ben bunları mı temizlesem ki ya? Dur bunu, şunu kırabiliyor muyum abi? Ama bir şey yapamıyoruz. Şu, evet. Mantıklı şeyler çıkıyor. Peki bir şey soracağım. Gün gelecek bu duvara vurabileceğiz mi? Ay, ay. Vurabilecekmişiz. Çok güzel. Çok iyi ya. Abi plastik lazım ya. Boktan bir şeye ölmek istemiyorum. Ama vuramıyoruz. Şuna vuruyoruz da bundan ne çıkacak? Aha, lastik çıktı lan. Al abi, al al al. Lastik lastik lastik. Bundan naylon çıkacak. Plastik çıkacak. Aa, ondan daha vardı sanki. Şuna vurabiliyor muyum? 55.
18'de kaldık la. Dur lan şuradan belki şey çıkar. Naylon çıkar şuradan da. 19'da kaldık. O bir naylon da bu olduğuna göre. Peki şey kaç lastik istiyordu? Yükseltmeye. Lan bakmadan oynayayım diyorum. Her seferinde karıştırıyorum ya. Buradaki bir lastiği de alayım. Ondan sonra gelip geliştirip Allah ne verdiyse doğu tarafına doğru gidelim. Kamp yapalım. Seviye 3'e atladık. Toplacı doğada bulunan mantar, kuş yumurtası diğer faydalı kaynakları toplamaya başla. Hayvan yemleri tarifini açar. Hayvanlarla dostluk. Hayvanların senden daha az korkmasını sağlar. Hayvanlarla dostluk %20. Her şeyden elde edilen TP %8. %8 TP. Aa, uyuyabiliyoruz. Tamam. Bir dakika. Bir dakika abicim. Teçhizatımızı geliştirelim. Bunu bir geliştir. Vallahi şey abi önemli olan benim için şu anda. Kürek. Hiç plastiğim yok. Tamam. Peki. Sen ne istiyorsun lan? Uyku tulumumuzu üretelim. Çok güzel. Şimdi uyuyabileceğiz mi? Uyu lan. 6 saat uyu, yapıştır gitsin ya. Oho, 26 dakika olmuş bile. Dinleme bonusu. Sonraki 5 saat boyunca artı maksimum sağlık puanı. Güzel.
Oyun gene sıkıntı çıkardı ya.
Bir saniye döneceğim ben sana. Evet YouTube, bu bölümde burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.